Türkiye'deki öğrenci eylemlerine bir destek de Münih'teki gençlerden geldi. Münih'teki gençler Türkiye'deki öğrenci direnişiyle dayanışmak ve yaşanan hak ihlallerine karşı çıkmak için meydanlardaydı. Gençleri şu konuda gönülden kutluyorum. Gençler hiçbir parti bayrağını, hiçbir parti logosunu kabul etmediler. Hiçbir siyasi boyunduruğun altında olmadıklarını göstermeye çalıştılar ve bu eylemi sadece kendi özgürlükleri için, sadece gençlerin hakkını savunmak için gerçekleştirdiler. Ancak bu gösterilerde üzüldüğüm bir şey oldu. Gençleri sırf korkutmak için, sırf gençler meydana çıkmasın diye sosyal medyada bazı kendini bilmez, aslında bizim kim olduklarını bildiğimiz kendini bilmezler, devletin resmi kurumu olan konsolosluğun adını kullanarak, konsolosluk personellerini töhmet altında bırakarak konsolosluk çalışanlarının Odeonsplatz'a gidip gençleri fişleyeceğine dair sosyal medyadan yorumlar gönderdiler. Sevgili gençler, bu tür söylemlere, bu tür korkutmalara inanmayın. Konsolosluğun kesinlikle ve kesinlikle böyle bir fişleme gibi bir durumu söz konusu değil. Amaçları sadece sizi korkutmaya çalışmak. Bu tür söylemlere inanmayın. Çünkü konsolosluğun ne böyle bir düşüncesi ne de böyle bir yaptırımı bulunuyor.